Erdoğan yapısını sen de biliyorsun, ben de çok iyi biliyorum. Normalde bu insanların adlarının çok anılmaması için onlardan konuşmamayı tercih eder. Ama bugün bu kadar fazla isminden bahsediyorsa, hele hele, yani e, ben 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 diyorsun, ben izin vermesem sen ne yapabilirdin gibi bir cümleyle sorumluluğu aslında üzerine alabiliyorsa, bu önemli bir şey adım. Ki aslına bakarsan şu andaki Adalet ve Kalkınma Partisi grubunda, yani AKP'den ben o dönemde NTV'den atıldıktan sonra aslında ara verdim bunu yapmaya. Keşke devam etseydim. Bütün seçimlerde Erdoğan'ın parlamentoda AKP grubunun ne kadar yengilidiğini çıkartıyordum sürekli. İlk seçimde %47'ydi. Sonra yanlış hatırlamıyorsam %74'e kadar geldi. Bunlar yepyeni insanlar ve hiçbiri şu anda ben hani bunu bilerek ve tanıyarak söylüyorum, ekonomi konusunda tartışabilecek durumda değil al babacan. Çok ciddi söylüyorum bunu. Ekonomik kurmayı anlamında hani ne ee, CHP içinde Aykut Bey'le ile tartışabilirler ne Faik tartışabilirler ne İyi Parti içinde Durmuş Yılmaz'la tartışabilirler. Yani AKP elindeki insan kaynağını da yok etti. Erdoğan'ın tercihleri nedeniyle. Biraz da o yüzden konuşulmasını istiyor. Oysa insanları onu aşılayacaksan bak burada şu yanlış yapıldı. Evet bizim de orada sesimizi çıkartmamız gerekiyordu. Ama şundan çıkartmadık ya da çıkartamadık deyip bizim yeni projemiz bu demek belki o yüzden daha da önemli halde şu an.